Merhaba arkadaşlar.
Otelden düzey ya da Ha.
Bugün video çekiyoruz.
Bugün sizlere pie
Pie face çekiyoruz.
Yere be. Mehmet ne oldu?
oynayacağız.
Öncelikle çarkımızı açtık.
Biz bunu daha önceden kurduk böyle.
Buna kırılacak.
Çarkı kurmamıştık.
Evet. Biz şey bulamadık.
Ha, bak o yok ya
Köpük bulamadık.
Krem şant. Evet.
bak o balığa bak.
Biz de tıraş köpüğü.
Seni seni. Yoktu sana o.
Babamın tıraş köpüğünü çalmak zorunda kaldık.
Seni gidi seni. Ben de burnu yukarı yukarı kadar.
Ama arkadaşlar sizin evinizde de tıraş köpüğü yoksa bu süngeri ıslatıp şu
Burnu kırılacak şeyden.
Ya da krem falan da koyabilirsiniz.
elin üstüne koyabilirsiniz.
Şeker iyidir oraya.
Evet, krem de olur.
Öncelikle kim başlıyor?
Ben başlayacağım çünkü küçükten başlayacaktır.
Pardon bu karışma.
Ama tutsana buradan.
Tamam dur bekle ben. Evet arkadaşlar.
Evet salona gidelim ha.
<laughs> Köpüğümüzü sıkmak üzereyiz.
Tekerler koltuğu.
<laughs>
Ama buna sekemez asla.
Neyi intihar ediyor?
Ay bismillah.
Hadi hop.
Koku.
Ay.
Bilmiyorum nasıl bak. Bu köye konsantre ol.
Bu nasıl geldi bir şeye?
Tamam yeter.
Ey be dur.
Sen de kendine bu kadar koyacağım.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar.
Tut. Tut.
Bir dakika.
Fırat'ın nenesinden tanıyayım. Yok dedim, Mulla'dan
Alayım.
Gel sen de gel gel.
Dur.
Hira koş. Videoya başladık.
Hira koş!
Mulla'dan tanıyayım.
Hadi koy. Çevir.
Nasıl yaptınız ya?
<laughs> Koyduk.
Hadi yapacaksınız.
Azra başlıyor önce. Sonra 4.
Yo Hira.
4 geldi.
Ne şimdi o şey yapın.
4 geldi.
Başla.
Bir numara tutun, o numara kime çıkarsa koyarsın.
Hayır. Hira başlayacak ilk. Hira gel.
Hira gel. Yüzüne yiyeceksin.
En gücü. Çevir çarkı çevir.
Çarkı çevir.
Tamam çeviriyorum.
Çevir. 2 geldi.
İki.
Yüzünü koy buraya.
İki kez.
2 kere bunu öne doğru çevir. Hadi, hadi, hadi.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Böyle iki defa.
<laughs> Ama saçlarını toplamamız lazım. Azra tut.
Evet. Toka var sen.
Tut, tut kamerayı.
Toka vardır.
Tut.
Koy şeye.
Dur ben toka alıp geleyim bir tane. Çünkü saçları da
Bir dakika arkadaşlar. Allah düştü. Dur bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakalım ihtimalle de bu sefer çok. Bunu iki kez öne doğru çevireceğim.
Böyle böyle.
Ha.
Yoksa bir bunu bir bunu.
İki kez.
İkisini aynı anda.
Aynı anda. Evet.
Gel yukarıdan bir şeyler içelim.
Sen de gel buraya.
İki kere öne çevireceğim, tamam.
Ya da İran'ın tarafı.
Ha.
Azra hep Hira'yı çek, tamam.
Tamam.
Dedim hadi gel ben yapayım sana kahve dedim.
Çünkü kutusunun arkasında küçükten başlar. Meyrem abla gel.
Hadi koy yüzünü, bak böyle yap. Bak. Böyle koy. Sonra burayı böyle öne doğru çevir, tamam.
<laughs>
Evet hadi.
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 Hadi İra.
Hadi Hira. Yapabileceksin. 2 defa çevireceksin, tamam hadi.
Hadi.
Ya korkma, bir şey değil.
Hadi.
Hadi.
Ne yaptın be?
Temizle.
Eve kadar git hadi.
Alın gene o şunu.
Git al peçete de alasın.
Ha evet doğru, peçete almadım.
Nerede?
Azra telefon tut da düşmesin dedi.
Hadi Azra şimdi sıra sende.
Tamam. Hiranur geç tut bunu.
<laughs>
Hiranur geç tut.
Söyle. <laughs>
Gördün çok eğlenceli.
Tut. Tutun hadi. Hadi şimdi bunu yapacağım.
Çevir çarkı. Bir kere çevirme hakkın var ha.
Tamam.
Asya bak bak.
Kaç geldi? 5.
5. Ah.
Oo hadi.